Evet arkadaşlar merhaba. Kartları fazla fazla çektim. Bir Azize'nin sırrı yapacağız birlikte. Bakalım bu dönem herkes alacağını alacak, vereceğini verecek demiştik. Bakalım nasıl bir gelişme olacak. Şöyle bir birlikte bir bakalım bakalım. Evet, başlayalım. Durum neymiş? Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Şimdi bakıyor musunuz? Para beşli açtık. Yani ne kadar şu an duygusal yoksunluk içerisinde. Bu arada plan programlar yapıyor ama adım atamıyor. İki durum arasında böyle bir gidip gelme. Yani bir yandan eksiklik hissederken bir yandan güven sorunu. Para şövalye hep genelde şeydir yani böyle temkinli, yavaş, dikkatli. Bir yandan hisler yok, hislerden yoksun. Yani burada haberde hızlanma isteği var. Ama maalesef ki burada bir kısır döngü kartı geldi. Yani bu kısır döngü kartı burada bu haberde hızlanma isteğini maalesef ki sabote ediyor. Yani sürekli eskinin tekrarını yaşar mıyım? Tekrarı var mı? Aynı kaçış, aynı sınav mı bu? Çünkü siz çok değerlisiniz onun için, çok kıymetlisiniz. Evet ama burada imparatoriçe ve bir de şurada gördüm, nerede o tavşan? Tavşan kartı, yani bu ilişkinin dinamiği, evet yakınlık, şefkat var. Bunlar güzel şeylermiş. Yani bu güzel değerli şeyleri hala istiyor ama maalesef ki ilerleyemiyor. Koşullar her neyse bu koşullar maalesef ki bu gelme isteğini frenliyor çıktı. Şimdi bakalım neler frenliyormuş. Şöyle bir bakalım bakalım. Bunun engeli neymiş? Kupa altı asılan adam, kadın, dilekler, aşağılanma ve kelebek. Şimdi burada arkadaşlar, burada geçmiş anılar çok fazla. Anlatabiliyor muyum? Yani burada ilişkiler, dostlukları, çocukluğu, özellikle de buradaydı değil mi? Evet, geçmişte bir kadın ile yaşadığı hayal kırıklığı, yani biriyle yaşadığı diyeyim, siz artık erkek dinleyiciler de bu şekilde anlasın lütfen. Bu o kişi tarafından aşağılanma etkileri hala devam ediyor. Bu bir anne olabilir, işte eski sevgili olabilir, eski eş olabilir. Ona değer vermeyen, onu değersiz hissettiren bir kadından bahsediyor burada. Esasında onu asıl frenleyen, yani burada dış etkenlerden çok geçmişe dayalı yaralar arkadaşlar. Geçmişe yaralı, geçmişi yaralı.
Bakın askıya almış hayatı yani. Bakış açısını değiştirmek ve değişim dönüşüm istiyor. Bakın kelebek kartıyla. Burada görüyor musunuz hayatı böyle bir esas askıya almasının sebebi de bu. Yani onu aşağıya çeken, bu değersizlik hissinden kurtaracak değişimi istiyor. Ama asılan adamla da beklemede görünüyor. Yani bu işleri yoluna koysun istiyor burada savaş aracıyla. Ama bu bakış açısı değişmeden de bu hayat bu askıdan çıkmaz arkadaşlar. Esasında Hıdrellez dileği gibisiniz onun için. Ama maalesef hayatında bir durum, olay ya da üçüncü bir etki var. Geçmişe dayalı bir etki bu. Bu onu durduruyor. Peki neden böyle diyelim bakalım. İmparatoriçe. Arkadaşlar neden böyle hayatında gerçekten hayatına endike eden güçlü bir kadın figürü var burada. Dediğim gibi bu bir anne, aile bireyi ya da siz yorumlayın artık. Eskiden gelme ama hala hayatında güçlü bir etkisi olan bir kadın. Yani burada bakın kılıç şövalyesi, ölüm, fareler, hastalık, hırsızlık ve kart. Evet. Yani burada şimdi zamanında sert davranılmış, bitmiş, yası tutulmuş ya da hala devam eden, birileri tarafından sürekli eleştirilen, eleştirilmiş ya da geçmişte arkasından bir bitiş yaşanmış ve o güvensizlik onu oradan, ondan alınanlar, o güvensizlik onu hasta yapmış. Yani gücü tükenmiş, yorgun hissediyor. Kendinden enerjisinin çalındığını hissediyor. Kendini de savunamıyor burada. Yani burası cesaret gerektirirken maalesef gereksiz tüm sorumlulukları üstüne almış ve korkak davranan biri var. Peki artan neymiş bakalım? Aşıklar, güneş, kılıç on, yüzük, esaret, can sıkıntısı ve kuğu kartı. Evet. Şimdi burada artan bir kere sizi kadersel bir bağlantı olduğunu düşünüyor arada. Bu kesinlikle artık bir ruh eşi olduğunuza inanmış. Bağlantı, çekim çok yükselmiş bir kere size karşı. Yani o mutluluk, sıcaklık hissinin özlemi var şu anda. Ama burada işte geçmişteki acıların gölgesinden çıkma isteği var. O yükselmiş. O da güzel bir şey. Yeniden başlama, yeniden bağlanma, yeniden böyle eski bağları güçlendirme ve birlikte olma isteği var. Bu uzun süreli bağ talebi, işte yeni başlangıç isteği çok yükselmiş.
Ama bir yandan da işte bu beklentileri yapamamanın can sıkıntısı, bu güçlü hislerin verdiği eylemsizlikten dolayı can sıkıntısı da çok yükselmiş arkadaşlar. Burada ben hislerin çok güçlendiğini ama eylemlerinde tıkandığını görüyorum. Evet, bir bakalım bakalım ne azalmış. Para yaveri, şeytan, kupaz, çocuk, hayal kırıklığı, merdiven ve çam ağacı. Evet, şimdi. Şimdi burada aşırı duygusal bir bağımlılığı varmış arkadaşlar. Bu azalmış. Bakın acemice bir duygusal bağımlılık içerisindeymiş. Bu azalmış. Bu güzel bir şey esasında. Yani aşırı, her şeyin aşırısı biliyorsunuz zarar yani. Daha sakin, daha ölçülü. Daha sakin ve daha ölçülü burada davranma isteği gündemde. Tabii yani burada çocuksu beklentileri, hani kırılınca incindim, küstüm halleri biraz gerilemiş. Güzel bir şey bu. Bakın hem karşıya hem de kendi o acemiliklerinden biraz sıyrılmış. Duygusal bağımlılıklarından sıyrılmış. O çocuksu ergen tavırlardan biraz sıyrılmış. Yani o ağır üzüntüden biraz sıyrılmış. Daha olgun bir tutum içerisinde gördüm ben. Güzel, güzel şeyler azalmış. Güzel olmuş yani azalan şeyler güzel güzel şeyler getirmiş. Bakalım bilinçaltı ne diyecek? Arkadaşlar burada bilinçaltında artık son pişmanlık fayda vermez. Döktüğün gözyaşları boşuna, hani kırılan kırıldı, dökülen döküldü. Ama bir yandan da kaybetme korkusu çok yükselmiş. Bu ara verme değil alma modunda. Yani burada biraz böyle bir ben merkezcilik ama duyguların devam etmesi bir yandan da. Bir yandan da bu yaptığı planların hiçbir işe yaramaması, üzüntüye yol açması ve kilidi açamaması söz konusu. Yaşlandım diyor yani. Yaşlandım dedi, burada çözüm bulmaya çalışıyor ama bu çözümleri hala bulamamış, bilinçaltında da bulamamış. Sonra da biraz daha kaderci davranıp böyle bir kaybetme korkusuyla, bu duyguyu tamamen kaybetme korkusuyla bir pişmanlık yaşıyor bilinçaltında. Yani Bakalım çevre, evet, bu ikilemleriyle yüzleşmiş, yüzleşiyor yani dışarıda görünen. Hani bu inziva döneminde, bu ayrılık döneminde ikilemleriyle yüzleştiği, boş işlerle uğraştığı, hani kalbinin hala size karşı sadakatinin devam ettiği ancak bunu maalesef özgürleşmeden, bakın tilki tilki, burada da bir tilki vardı, burada da bir tilki var. Yani bir sürü strateji, plan, bu aldatmacıların neye mal olduğunu farkında. Bunlarla kendi yaptığım, kendim ettiğimle yüzleşme durumları var. Her ne kadar kalbi sadık olsa da sizin artık biraz değiştiğinizi, bu iyileşme döneminde bu ikilemlerden kurtulup bir adım atma aşamasına gelmeyi istiyor da maalesef o adımı hala göremedik. Bakalım. Bakalım olası gelecekte verecek mi böyle bir adımı? Bakalım burada ne var? Kupa 10, Ermiş, Para 3, Güneş, Enci, Öfke, Kara Kedi, Açgözlülük ve bir kara tavuk daha. Vay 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 vay. Şimdi bakın arkadaşlar, yakın olası geleceğe şöyle bir baktığımda burada esasında duygusal tatmin var. Kupa 10'la bir duygusal tatmin ve mutluluk olasılığı yüksek. Bir kere burada bir işbirliği, sabırlı adımlar, planlı ilerleme ile bir bağ kurulup güçlenebilir gösterdi tarot kartları. Hani burada biraz ne kadar geri çekilmişlik gösterse de sessiz tavrının altında esasında bu ilişkinin her iki tarafında ilk başta sessizliğinin arkasından büyük bir mutluluk tatmini ve mutluluk olasılığı potansiyeli taşıyor bu ilişki işbirliğinde. Çünkü çok uyumlu görünüyorsunuz işbirliği yaptığınız zamanlarda. Hani ama burada kısa vadeli değil de hani düşünülüp böyle ermiş kartıyla düşünülüp doğru zaman ve cümlelerle ve doğru eylemlerle bu mümkün olabilir gözüküyor. Çünkü hemen arkasından güneş verdi. Ama burada da diyor ki yani sabırsız tavırlar, aşırı beklenti burada, aşırı beklenti, sabırsız da tavırlar, öfke hala da devrede. Yani bitmemiş bu sabırsızlık, bu kıskançlık ve öfke tutumları da hala devam ediyor görünüyor. Hala önemini yitirmemiş yani hala devrede görünüyor. Aşırı beklentiye girme durumları, halleri. Yani bazı insan kaynaklı engeller çıkabilir. Hiç beklenmedik engeller, dış çevre faktörleri sizi şaşırtabilir. Yani şöyle söyleyeyim ben size, duygusal tatmini yüksek olur bir araya geldiğinizde ama bu nasıl böyle güneşe varır? Sabırla, dikkatle ve bilinçli davranarak güneşe varacağını söylüyor kartlar. Eğer burada siz aceleci bir tavır sergilerseniz ya da öfkenize yenik düşerseniz Kıskançlığınızı ve beklentilerinizi yönetemezseniz aksaklıklar bekliyor. Evet. Yani burada acele etmemek, planlı adım atmak, öfkeden biraz arınmak gerekiyor. Çünkü her iki tarafta hala öfkeli, hala hayal kırıklıkları içinde. Yani gizli kıskançlıklar eğer tekrar gündeme gelirse, burada bir sabırsızlık gündeme gelirse bu iş olmaz. Ama sabırla evet benim niyetim bu, benim niyetim devam etmek derseniz burada mutluluk, tatmin, duygusal tatmin ön planda olacak. Evet. Hadi bakalım. Bilekliğimi çıkarıp oraya koymuştum. Azize sırrını verecek mi? Bakalım ne çıkacak. Para 10. Azize sırrını vermedi ama şuna çok sevindim. Yani burada kupa 10, burada para 10. Esasında potansiyeli çok yüksek bir ilişki. Dediğim gibi geçmişten gelen kırgınlıkları, öfkeleri bir kenara koyarsanız, yani sevginiz ağır basarsa, yaşadığınız güzel şeyler daha ağır basarsa ve niyetiniz net olursa arkadaşlar sırrını vermedi. Evet, Gizem hala kendini korusa da bir değer verme anlamında, yüzünüzün gülmesi anlamında, yani acele etmediğiniz, sabırsız olmadığınız takdirde zamanla gelecek, zamanla olgunlaşacak bir durumdan söz etti kartlar. Evet, yani Azize'nin sırrı da böyleydi. Ben sevdim esasında. Her ne kadar sırrını vermese de para 10, tabii kupa 10 sevindirici. Yalnız lütfen şurada dediğime bakın, bu çok güzel potansiyeli olan bir ilişki olabilir dedik. Ama lütfen şunlara dikkat ettiğiniz takdirde, burada biraz özgür iradeye bıraktım. Yani eğer hayır benim bu aldıklarım bana yetmiyor, ben dış faktörlerde de bu kıskançlığın önüne geçemiyorum, bu beklentinin önüne geçemiyorum, benim beklentilerim yüksek ve yüksek devam edecek. Yani ben bu kırgınlıkları, öfkeyi evet daha korumaya, sahiplenmeye niyetliyim derseniz ona göre bu şekillendirecek olanlar var karşıdan gelişi. Ama hayır, ben duygusal tatmin yaşıyorum, bu zamanla olgunlaşsın. Biz çünkü bir araya geldiğimizde çok güzel bir hayat ortağıyız, iş ortağıyız ve biz mutluyuz diyorsanız da sabırla gelecek güzel bir ilişki potansiyeli burada gördük arkadaşlar. Ben beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.